Herkese merhaba. Ben Çağatay Yavuz. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün zenginliğin, lüksün, şatafatın ve Enderin şehri Dubai'yi anlatacağım. Hazırsanız hadi başlayalım. Dubai Arap Yarımadası'nda Birleşik Arap Emirliklerini oluşturan 7 emirlikten birisidir. Emirliğin yönetim biçimini ve kapladığı tüm alanı ifade eden Dubai Emirliğinden Dubai kenti tanımlamasıyla ayırt edilir. Dubai, 1900'lü yıllarda küçük bir balıkçı ve liman kasabasıydı. 1930'larda dünya geneli ekonomik krizinin patlak vermesi Dubai inci piyasasında etkileyerek çökmesine yol açmasından uzun bir süre sonra 1969'da petrol bulunarak ihraç edilmeye başlandı. Bölgeyi himayesinde bulunduran İngiltere 1968'de bölgeden çekileceğini açıkladı. İngiltere'den bölgeden çekilmesinden sonra Dubai 2 Aralık 1971'de Abu Dhabi, Şarika, Ajman, Hüceyre ve Ümmülkay ve emirlikleri monarşik bir federasyon yapılanmasıyla birleşerek Birleşik Arap emirliklerini kurdular. 1972'nin başlarında Resul Hayme de diğer 6 emirliğe katıldığında Birleşik Arap emirliklerinin bu bugünkü yapısı oluştu. Dubai'nin geliri devamlı ve hızlı şekilde yükselerek emirlik bir ticaret ve alışveriş kenti haline geldi. Dubai, Birleşik Arap emirliklerinin en yüksek nüfusuna ve Abu Dhabi'den sonra ikinci en geniş yüzölçümüne sahip emirliğidir. Dubai'nin resmi dili Arapçadır. Fakat yoğun şekilde turist ve yabancı sayısından dolayı İngilizce de sıklıkla kullanılmaktadır. Dubai'nin 3 milyon 116 bin nüfusu vardır. 2 milyon 137 bini erkek, 978 bini ise kadın nüfusa sahiptir. Dubai'nin yaş ortalaması 33'tür. Nüfusun %17'sini yerli halk oluşturmaktadır nüfusun yarısından fazlasını Hintliler ve Pakistanlar almaktadır. 5000'e yakında Türk nüfusu vardır. Turizm, gayrimenkul ve petrol zengin ülkelerden birisi olan Dubai, Asya kıtası üzerinde bulunuyor. Orta Doğu'da Arap Yarımadası'nın güney doğusunda yer alıyor. Suudi Arabistan ve Umman ile komşu olan ülkelerden biridir. Dubai, güneyinde bulunan Arap ile de birleşiktir ve bu sayede çölde bulunan bir vaha gibidir ticaret ve turizm şehri olduğunu söylemek mümkündür. Basra Körfezi'nde bulunan Dubai ayrıca önemli bir liman ve deniz şehridir. Düşük bir suç oranı bulunan Dubai, dünyanın en çok ziyaret edilen yerleri arasındadır. Ülkenin en büyük şehri olarak bilinir. Yüksek binaları ve zengin mağazaları ile birçok kişinin görmek istediği bir yerdir. Dubai sıcak çöl iklimine sahiptir. Dubai'de yazlar ortalama 42 derece, çok sıcak, rüzgarlı ve nemli olup geceleri 29 dereceye kadar düşer. Yıl boyunca neredeyse tüm günleri güneşlidir. Kışlar ortalama 23 derece sıcaklığa sahip olup geceleri 14 dereceye kadar düşer. Kum fırtasına oldukça fazla bir kenttir. Dubai'de resmi din İslam'dır. Müslümanların yanı sıra geniş bir Hristiyan, Hindu, Si, Bahai, Budist ve diğer dinlerden topluluklar bulunmaktadır. Dubai'nin ekonomisi önceleri Sadece ufak bir balıkçı kenti olan şehir bugün tam bir turizm ve alışveriş cennetidir. İlk zamanlarında ticaretini inci toplayarak sağlayan Dubai, daha sonraları petrolün bulunmasıyla ekonomik gücünü arttırmaya başladı. O kadar zengin bir kenttir ki, bugün Dubai topraklarında yaşayan vatandaşlarından Dubai hükümeti vergi almamaktadır. Birleşik Arap Emirlikleri popüler bir vergi cennetidir ülke Birleşik Arap Emirlikleri hükümeti bireylerden gelir vergisi almıyor ve Dubai'nin tüm sakinlerine vergiden muaf yatırım seçenekleri sunuyor. Peki, Dubai'ye gittik. Dubai'den neler alabiliriz? Dubai'den elektronik ürünler alabiliriz. Neden? Çünkü Dubai'de düşük vergi sistemi uygulanmaktadır. Bu sayede elektronik ürünlerde çok ucuza gelebilecek fiyatlar vardır. Türkiye'ye kıyasla %60'a Aran ucuzluk ve indirimler vardır. Altın, mücevher ve pırlanta. Dubai'nin ışıltısı ve görkemi tüm dünyada biliniyor. Bu şatafatın kaynaklarından biri ise altın. Bu nedenle aynı zamanda altın şehri olarak da anılıyor. Altın ve mücevher konusunda da sıfır vergiye sahip olan Dubai bu konuda da birçok yerden olduğunca daha ucuzdur. Bu nedenle Dubai'nin dünyanın pek çok yerinden altın ve mücevherle ilgilenen turistlere ev sahipliği yaptığı biliniyor. Golden Sock olarak da bilinen bizdeki kapalı çarşıya benzer bir geleneksel pazar olan Golden Sock'ta birbirinden güzel ve değerli altın, gümüş ve inci gibi değerli mücevherleri görebilirsiniz. Dubai'den ne alınır sorusuna belki de en net cevaplardan birisi de Golden Sock'ta yani altın çarşısındaki mücevherler demek doğru olabilir. Dubai hem devasa alışveriş merkezleri sayesinde yeni ve lüks markalara ev sahipliği yaparken, hem de Osi otantikliğini koruyarak geleneksel ürünlere de sahip çıkmaktadır. Dubai'de havanın çok sıcak olmasından kaynaklı olarak alışverişe dışında çalışma saatleri bulunmaktadır. Gün içerisinde saat 1 ile 4 saatler arasında çok yerin kapalı olduğunu göreceksiniz. 4'ten sonra tekrardan açılan yerler saat 10'a kadar hizmet vermektedir. Cuma günleri resmi tatil olduğu için birçok yer kapalı olacaktır. Dubai her ne kadar alışveriş konusunda ucuz olsa da şehir hem çok turistin ilgisini çektiğinden hem de lüksün yaşamın sembolü olduğundan oldukça pahalıdır. Şehirde konaklama, yemek ve herhangi bir aktiviteyi başka ülkelere kıyasladığınızda pahalılığı daha net görebilirsiniz dünyanın en geniş metrekareye sahip alışveriş merkezinden ilk 7 yıldızlı oteline ve en uzun binasına kadar inşa edilen birçok turistik yapıya sahiptir. Dubai'nin turistik olmasının sebebi ise Enderin bölgesi olması. Dünyanın en geniş metrekareye sahip alışveriş merkezi Dubai mal içerisinde bulamayacağınız bir mağaza ya da restoran olacağını düşünmüyorum. Alışverişi yemeğe geçtim. AVM'nin içerisinde kocaman bir akvaryum dahi var. Sadece 10 bin adım atarak AVM'nin %1'lik kısmını gezebilirsiniz. Malof Emirates ise bir başka devasa AVM. Bu AVM'nin içerisinde kocaman bir kayak pisti var. Kayak pistine girince içerisindeki gerçek penguenleri sevip fotoğraf bile çektirebiliyorsunuz. Yani çölün ortasında olsanız bile Dubai'de penguen sevebilirsiniz. Gelelim Dubai'nin başka yerlerine. Burj Khalifa dünyanın en yüksek binası unvanıyla ünlüdür. Burj El Arab dünyanın en lüks otellerinden biridir. Dünyanın ilk 7 yıldızlı otelidir. Miracle Garden turistik olan bir başka yer. Kasım Nisan aylarında gezilebilecek bu yer, Alice Harikalar Diyarı'ndan da harika. Her şey her yer çiçeklerle yapılmıştır. Nisan aylarından sonra hava oldukça sıcak olduğu için bahçe kapatılıyor ve Kasım ayında her şey yeniden tekrar yapılıp hazırlanıyor. Pan Jumeirah Numerian isimli yukarıdan giden metro ile gezip son durağı meşhur Atlantis otelinde inebilirsiniz. Otel aynı bir eğlence parkı gibi. İçerisinde devasa su kaydırağı parkı, Aqua Ventura özellikle çocukların favorisi. Başka bir turistik aktivite ise safari ve deve turu. Dubai'yi Dubai yapan şey nedir? Dubai dünyanın en eşsiz şehirlerinden biridir. Dubai'yi benzersiz yapan şey ise palmiye şeklindeki adaları, dünyanın en büyük olan alışveriş merkezleri, çölde safarisi, gökdelenlerden yapılan parıştı uçuşları ve dünyadaki en yüksek binalarından oluşan muhteşem manzaraları bağlandıran bir şehirdir. Deve yarışları ve çöl safarileri geleneksel kültüre bir kapı aralıyor. Seyircileri için tüm duyguları hitap eden etkinlik geleneksel kültüre bir kapı aralıyor. Dubai Deve Yarışları Kulübü Genel Müdürü Ali Said Bin Sarut, turistler deve yarışlarına geldiklerinde yeni bir deneyimle karşılaşıyorlar. İnsanların develere nasıl baktığını ve develerin birbirleriyle nasıl yarıştıklarını görüyorlar. Ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri'nde develerin nasıl gözlü olduklarını görüyorlar diyerek ziyaretçilerin hislerini aktarıyor. Buranın hemen yanında ise Bedevi kültürel takvimin en büyük etkinliği düzenleniyor. Dubai'lerin kültürel kimliğinin temelini oluşturan geleneksel Arap çöl kültürü her sene El Mermum ve Miras Festivali'nde kutlanıyor. Festivalde izleyeceğiniz etkinliklerden biri olan geleneksel çubuk dansı ve Eyal'e birbirine bakan iki sıra dansçı tarafından oynanıyor. Dansçılarda birbirlerine yakın durmaları kabilelerin beraberliğine ve işbirliğine simgeliyordur. Dubai'nin yemekleri Dubai çok çeşitli milletten insanı barındırdığı için dünya nüfusundan da örnekler barındırır. En çok falafel denilen Arap mutfağının ünlü yemeği olan kızartılmış tavuk ya da kuzu eti tüketilir. Çello kebabı, halo halo, mandi, diğer yiyeceklerinden birkaçıdır. Size kısaca Dubai'yi anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.